Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz öncelikle. Bu videomuzda Wyckoff'un farklı bir versiyonunu inceleyeceğiz ve buradan ne gibi işlem alabiliriz, buna bakacağız. Şöyle Wyckoff'u bilmeyenler araştırabilir. Küçük bir bahsedeyim. Mesela burası bir dağıtım bölgesi. Fiyat yükseliyor, dağıtılıyor ve artık ne yapılıyor? Son tepe olduğu için düşüyor. Yine dipte de fiyat düşüyor, dipte toplanıyor ve fiyat dönüyor. İşte bunlar Wyckoff böyle tepede ve dipte oluşan ne fiyat hareketleri diyebiliriz. Peki şöyle hemen band tether paritesinde bir dönüş emaresi arayacağız. Peki şöyle uyarımızı da yapalım. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir diyelim ve artık bunları incelemeye başlayabiliriz. Şöyle 4 saatliği açalım. Mesela 4 saatlik. Gördüğünüz gibi burada çok sert bir hareket yukarı doğru gidiyor. Yine aynı şekilde düşüyor. Tekrar yükseliyor, tekrar düşüyor. Bu şekilde hareket ediyor. Şimdi biz burada neyi bizim için böyle makul bir bölgeyi belirleyeceğiz. Böyle bir bölge arayacağız ve burada ne yapacağız? Fiyat hareketlerini inceleyeceğiz. Bakın burası bir ne tepe. Şimdi burası, pardon, burası bir dip. Burada fiyat ne oluyor? Dönmüş yani. Burası fiyatın döndürüldüğü bir bölge. Yine ne yapacağız? Burası da artık bu bölgeye ulaştığında burada fiyat dönüyor mu diye inceleyeceğiz fiyat hareketini. Ki burada fiyat dönmüş. İşte burada ne yapılabilir? Burada artık bu işlem arama bölgesi diyebiliriz. Şöyle daha geniş bir açıdan baktığımızda burada birçok short bölgesi var. Bakın buradan shortlamışlar. Buralardan, buralardan, buralardan hep full aşağı doğru shortlamışlar. İşte bunların bir kere likiditesi alınmamış. Yani fiyatın dönüp bunları stoplarının artık bu shortlarının kapatılması gerekiyor. İşte bunları fiyat bu makul bölgeden dönerse o zaman bunları alabilir diyoruz. Burada da bir boşluk var. Yani fiyat boşluğu buraya gelmiş. Mesela şurada sıkıntılı bir bölge var. Belki buradaki boşluğu bile alabilir diyeceğiz. İşte bu biasımız oluştuktan sonra artık ne yapılabilir? Fiyat makul bir bölgeye geldiğinde yukarı doğru işlem düşünülebilir. Peki şöyle bir saatliği alalım ve bölgeyi yakından inceleyelim. Biz şöyle genişletelim. Biz tepeleri ve neyi bekleyeceğiz? Tepeleri ve dipleri belirleyeceğiz önce. Hemen şöyle fırça alıyorum. Bakın burası bir tepe, burası bir dip. Daha sonra geliyor yeni tepe, yeni dip, yeni tepe. Burası daha küçük böyle tepe ve dipler oluşmuş. Ben şöyle bir alırsak şöyle, yani bir saatlikte çok fazla direkt böyle ufak ufak düştüğü için en son tepeyi belirleyelim şöyle.
En son tepe burası. En son dibimizde şu bölge. Şimdi buradaki fiyat hareketi bizi çok yakından ne yapacak? İlgilendirecek. Bunları temizleyelim. Buraya yakından bakalım. Biz nasıl hareket edeceğiz? Şimdi hemen en son tepeye bir çizgi koyuyorum. Çünkü makul dediğimiz bölgeye geldi. Artık burada fiyat hareketleri değişebilir. Bu birinci kademe diyelim biz buna. Biz bunu birinci kademe diyoruz. Birinci kademe. Evet, bunu yazdık. Bu bizim en son high seviyemiz. Şimdi bundan sonra gelen low seviyesi bu bölgeydi. O zaman burayı da alıyorum. Buraya low diyebiliriz. Böyle kalsın. Şimdi bizim burada yapmamız gereken, isterseniz yarım saatlikte de açabilirsiniz. Daha böyle detaylı, daha güzel olur. Evet, şöyle. Bizim burada yapmamız gereken birinci kademeye geçecek. Daha sonra birinci kademeyi geçen bölgenin de üzerine ikinci kademe olacak ve buraya da geçecek. İşte buraya geçtikten sonra şuna değil de şöyle işaretlesek daha güzel olur. Buraya da ikinci kademe diyelim. İkinci kademe. Evet, iki kademe yükseldikten sonra high'ın üzerinde yeni bir high ve onun üzerinde de yeni bir tepe yapınca iki kademe yükseldikten sonra biz geri dönüşünde, bunun geri dönüşünde long pozisyonu, yani artık diyeceğiz ki burada fiyat döndü ve burada fiyat daha yukarıları hedefleyebilir. Nedeni neydi? Buradaki açık olan likiditeler, işte şu bölgelerdeki, bakın daha yakından 30 dakikalıkta daha yakından görünüyor. İşte buradaki açık kalan nedir? Açık kalan fiyat, evet, fiyat bölgeleri, işte bunlar kapanması gerekiyor. İsterse onları kapatabilir, isterse kapatmayabilir. İşte bu bölgelere gelmesini düşündüğümüz için ve fiyatın da böyle bir dönüş hareketi verdiği için biz diyeceğiz ki buradan long arayalım. Peki nereden long arayabiliriz? Birincisi şu bölgeye fiyatın birinci kademeyi kırdan order block. Bakın buradaki order block bu bölgeye. İkinci olarak ise şuradaki akümülasyon bölgesini ben ne yapabilirim? Düşünebilirim. Ne için? Buradaki long pozisyona açmak için. Peki fiyat nereye gelmiş? Birinci olarak diyelim ki şöyle de söyleyelim. Mesela stopumuzu nereye koyacağız? Stopu şöyle Niye gelmedi? Şöyle yapalım. Stop'u şöyle eğer yüksek kaldıraçsa şöyle hemen şu fitilin altına bırakabiliriz. Ve artık neresi olur? Şuradaki bakın kapanış seviyesi. Şu kapanış seviyesi burası bizim fiyatın ne yapacağımız, kar alacağımız bölge. Şöyle bir long pozisyon düşünülebilir. Buradan işlem açıyoruz ve hemen şunun altına stopu koyabiliriz. İsterseniz stopu daha büyük yaparsınız ve şuraya koyarsınız. Tabii bu pek mantıklı olmaz. Eğer buradaki order bloğu kullanıyorsanız böyle küçük bir stopla yüksek kaldıraçta kullanabilirsiniz. İkinci olarak nereye bırakabiliriz? İkinci olarak buradaki akümülasyon bölgesine bırakabiliriz. Mesela en son şu mum vardı. O zaman bu mumu alıyoruz ve stopumu nereye koyuyoruz? Şu fitilin altına ve artık biz birinci kademe alım seviyesi bakın şuraya koyabiliriz. Eğer daha yukarı gideceğini düşünüyorsak ki biz artık fiyatın döndüğünü düşünüyoruz ve şunları temizleyeceğini düşünüyoruz. Yani şu bölgelere kadar, hatta belki buradaki fiyatın o zamanki gücüne göre değişir. Şu bölgelere kadar bile fiyatı tutabiliriz. Peki fiyat ne yapacak? Fiyat bakın buradan geri geliyor. Buraya bizi alıyor. Fakat şöyle birbirine ayıralım. Fakat bizi fazla ne yapmıyor? Kar kazandırmadan entry'den stop oluyor. Tabii fiyat böyle döndüğünü gördüğünüzde stop'u entry'ye çekebiliyorsunuz. Entry'den stop oluyor. Neden? Çünkü bak burada şurada sert bir hareket. Belki BTC ile birlikte böyle düşmüş olabilir. Daha sonra bizim burada akümülasyon bölgesi dediğimiz yere geliyor. Bakın şu fitili almıyor. Çünkü bu fitil önemli. Neden? Bakın fitil şunları bak en son low'u temizleyip hızlıca yukarı çıkıyor. Yani burada güçlü bir alıcı var. Tekrar bu geldiğinde bu güçlü alıcı tekrar aynı yerden bunu karşılıyor ve fiyatı tekrar döndürüyor. İşte biz bunları kullanıyoruz. Buradaki güçlü alıcıyla beraber hareket ediyoruz. Yani büyük parayla birlikte hareket ediyoruz. Burada fiyat aynı buradaki döndüğü şekilde yine dönüyor ve yukarı artık gitmeye başlıyor. Bunu tabii ki şurada küçük %51 isteyen karla tabii ki belki kapatmıştır veya buradan stop olmuştur. Bu önemsiz, artık bir önemi kalmadı. Şuradaki bölgenin de bir önemi kalmadı. Artık burada fiyat yukarı doğru taşınabileceğini düşünüyoruz. Ve fiyatı izliyoruz. Yukarı geldi. Aşağı yukarı. Ve ilk kademe demiştim. Neresi demiştik? Şurası değil mi? Bakın buraya geldi. Şu bölgeyi söylemiştik. Şuradaki kapanış bölgesini demiştik. Bakın buraya tam geldi. Ve buraya fitil atıp kapandı ve düştü. Evet ama bizim ne? Daha yukarı gideceğimiz hedeflerimiz var. Daha yukarı gitmesini düşündüğümüz hedeflerimiz var. O yüzden burada %50 kar cebe. Geri kalan pozisyonda %50'si ne yapacak? Bekleyecek. Ve gördüğünüz gibi artık bir düşüşten sonra bakın daha hızlı, daha sert bir şekilde nereye geliyor? Şuradaki bölgeye, yani artık burada belirlediğimiz bu boşluk olan bölgeye geliyor. Evet, ikinci kademede buradan kapanıyor ve güzel bir kar potansiyeliyle bu işlem kapanmış oluyor.
Dinlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir de Fibonacci kullanırsak ne olur? Diyelim ki burada Fibo seviyelerini kullanırsak nasıl bir hareket ederiz? Hemen bir de ondan küçük bir örnek verelim. Tabi bu long için, bir de short için ayrı bir örnek video yayınlamayı düşünüyorum. Şöyle bir Fibo çekersek, evet, ilk işlem nereden olacak? 705 aralığından olacak. Oraya gelmiş mi? Evet, gelmiş. Buradan alınan işlem şuraya götürmüş ve buradan tekrar stop olmuş. Tabii her zaman stop olmaz. Bazen buradan alınan işlem çok daha yukarılara gidebiliyor. En az mesela 0.27 seviyesinde şu bölgeye kadar gitmesi gerekir. Evet. Bu şekilde Fibonacci'yi de kullananlar. Bu bir tane örnek gösterdim. Yani birden çok uygulama yapabilirsiniz. Kendinizi geliştirebilirsiniz. Anlatacaklarım bu derslik bu kadar. Özet yapmak gerekirse şöyle bir akümülasyon, tıpkı Wyckoff'ta olduğu gibi akümülasyon. Ama onun bir değişiği, en son high'ın üzerinde bir kademe, ikinci kademeyi de kırıp yukarıdan aşağı doğru geliyor ve artık bizim burada yukarı doğru pozisyon alırız. Stoplarımız da nerede olur? En son low'un fitilin altına stop bırakırız ve bu şekilde olur. Genel 4 saatlikte bakarsak aslında buradaki kar çok daha yukarıda şu an mesela. Evet, belirlediğimiz mesela şurayı belirlemiştik. Burayı almış düşmüş ama fiyat durmadan tekrar bir o kadar daha yukarı gidiyor. Evet, gördüğünüz gibi eğer buradaki işlemi açık tutan birisi şuradan işlem aldı diyelim ki. Böyle şu, evet, niye böyle kapanıyor? Şimdi buradan işlem almıştı. Eğer bu pozisyonu hala taşıyorsa şöyle çok yüksek bir kar getirisi olmuştu bu arkadaşa. Peki, hayırlı olsun. Sağlıcakla kalmanızı dilerim.